Onurcuğum, Spider-Man 2'ye hoş geldin. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar Spider-Man 2 güncellemesine.
Oh.
Ne düşünüyorsun? Hemen söyle Onur. Şu panoramik görüntüden bana anlat bakalım ne düşündüğünü.
<laughs> O Adamın ağzı kulaklarında fiyonk oluyor. Öyle söyleyeyim sana yani. Bu ne ya? Gerçekten yani ben hani videolara özellikle bakmadım seninle inceleyeceğiz diye hevesim kaçmasın etmesin diye.
Aha.
Hiçbir şey izlemedim bu dakikaya kadar. Hani abi şurada arkadaki trafik falan o kadar gerçekçi ki falan böyle insan eyvallah.
Hemen gideyim Onurcuğum oraya.
Of.
Arkadaki trafik dedin. Çünkü önce biraz grafik olarak bir bakalım arkadaşlar oyuna.
Ya.
Ondan sonra da diğer konulardan bahsedeceğiz zaten. Ya nasıl birdenbire böyle yer seviyesine inince nasıl değişiyor değil mi oyunun her şeyi ve Ray Tracing'e bak.
Evet.
Ben bir önceki oyunla da karşılaştırdım Onur.
Hı hı.
Bir farkı yokmuş gibi gözükse de daha sonra özellikle Ray Tracing olaylarında ciddi bir fark olduğunu gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Yani gerçekten yeni nesil gibi gözüküyor arkadaşlar oyun.
Hı.
Onu söyleyebilirim. Ne düşünüyorsun Onur, oyunun canlılığı ya da şehrin canlılığıyla ilgili neler diyeceksin bakayım? Merak ediyorum senin diyeceklerini.
Abi tabii biraz daha görmek lazım. Önce ben sana şeyle ilgili bir tespitte bulunayım mı sana? Yani o gösterdiğim perspektifte. Oğlum City Skylines'da bile o detay seviyesi, bina detay seviyesi yok yani. Hani herifler koca New York'u modellemişler. O kadar söyleyeyim sana.
Evet.
Yani oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Evet, evet.
Yani baksana yerde kaldırımdaki şeylere, yapraklara.
Yani yapraklar falan.
Burada muhtemelen bir olay olmuş.
Bir şeyler var evet, burada çöpler var.
Çöpler çok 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 iyi yani gerçekten. Ya
Ne tarafa baksan bir derinliği var yani.
evet.
Böyle ileride başka bir trafik akıyor. Bu tarafta başka bir trafik akıyor.
Aynen.
Yansıması var. Dolu dolu sokakları var. Daha böyle seyrek insanların olduğu sokak var.
Hı hı.
Zaten canlılığa bakar mısın abi ya?
Sen şu an performans modunda mı kalite modunda mı oynuyorsun?
Quality modunda oynuyor.
Anladım. Şey eskisindeki Ray Tracing'de camlarda yani bir önceki Spider-Man'de camlarda yansıma olurdu. Onu performans moda geçince kapanırdı.
Hı hı.
Bunda direkt kapatmışlar onu. Yani hiç yansımamız gözükmüyor camlardan.
Var var. Şimdi bak.
Ha, bazı yerlerde belki o zaman çıkmıyor.
Şimdi yo yo, bütün camlarda var.
Ha, okey.
Şimdi hemen göreceksin bak. Gördün mü?
Ha, okey tamam. Ben kaçırmışım abi.
Hatta arkadan geçen adamlar da online olarak yani canlı olarak real time olarak var var.
Tabii tabii evet. Ben öyle görmemişim. Çok iyi.
Onların hepsi var. Ya bu gerçekten çok güzel bir iş çıkartmışlar ve burada ben bir köşede durdum bekledim.
Hı hı.
Hani bir şeyler saçma sapan şeyler olacak mı acaba diye.
Hı hı.
Çünkü eski open world, daha doğrusu çoğu open world oyunlarında, özellikle Ubisoft'un oyunlarında böyle birdenbire şey olur abi.
Hı hı.
Ne denir?
Saçmalıklar silsilesi başlar böyle.
Arabalar birbirlerine girerler böyle, Yayalara çarparlar falan filan, böyle bir sürü işler olur.
Aptal aptal. Hı hı.
Ondan sonra öyle bir şey olacak mı diye de bekledim. Olmadı.
Hı.
Çok rahat bir şekilde söyleyebilirim onu. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim önce. Biz karşılıklı videoyu çekerken PlayStation görüntüsünü ben Onur'a veremediğim için, yani hem bir yandan çekip de hem de Discord üzerinden Onur'un onu izlemesini sağlayamadığım için ben bir takım videolar hazırladım.
Hı.
Ondan sonra o videolar üzerinden konuşuyoruz.
Hı hı.
O şehir görüntüsü bitti. Şimdi başa aldım tekrar.
Evet.
Onu da hemen söyleyeyim. Başka bir yol bulamadık çünkü hem online oynayıp hem ona gösterip hem kayıt yapacak bir teknik bir problem olduğu için.
Teknik bir sorun.
Evet, bir şey diyecek misin abi daha bak. Ben yine sabaha kadar konuşurum da artık konuşmayayım yani.
Abi şey falan var yani. Ya hani bunu artık bir sonraki seviyesinde biliyor musun Murat? Yani hani bir tane karakteri kendine belleyeceksin. Peşinden dolaşacaksın bakayım ne yapıyor, eve mi gidiyor, nereye giriyor, okula mı var, işim var, çıkıyor mu falan.
Evet.
Hani başka bir şey gelmiyor aklıma.
Ha.
O kadar çünkü detayı çok çok güçlü gözüküyor.
Ben ilk kez şunu gördüm. Apartmanların kapıları açılıyor. İçinden insan çıkıyor.
Hı.
Ya da kapılar açılıyor, birileri giriyor içeri.
Hı.
Sen giremiyorsun tabii ama ya bunu da böyle bir şehir oyununda ilk kez gördüm. Ben çok memnun kaldım arkadaşlar oyunun bu şehir ölçeğinde aşağı ölçekte indiğinde sokak seviyesinde.
Abi konsol jenerasyondaki ben sana söyleyeyim en iyi görsellere ve dinamiğe sahip. Çok net söyleyeyim sana.
Evet. Fakat
Bu konsol jenerasyondaki.
diğer yandan kaplamalarda da bariz bir böyle bir, nasıl diyeyim, biraz böyle kalitesini düşürmüşler. Onu da çok net bir şekilde söyleyebilirim.
Hı hı.
Özellikle yukarı doğru çıktığında, yani artık şehir ölçeğine çıktığım vakit şeylerin, bak sağ taraftaki falan da böyle çok iyi değil yani.
Hı. Hı hı.
Sol tarafta da yine aynı şeyi görüyoruz.
Abi.
Binaların özellikle dokularında daha iyisini beklerdim. Fakat oyunu oynamaya devam ettikçe de Onurcuğum bunun neden böyle olduğunu da anlıyoruz. Çünkü hemen şimdi ben oraya geçeceğim. Sana neden binaların doku kalitesini biraz olsun aşağıda tutmuşlar.
Hı hı.
Niye olabilecek en yukarıya çıkartmamışlar? Bak mesela soldaki o bina, karşıdaki bina falan biraz böyle uzaklardaki binalar falan biraz, evet, biraz sırıtıyorlar.
Hı hı. Detaysız gibi gözüküyor.
Şimdi hemen oraya geçiyorum. Evet, şimdi Onur, harita bu.
Hı hı.
Haritanın üzerinde bir sürü tabii şeyler var.
Evet.
Yapılacak işler var. Farklı farklı bölgelere ayrılmış durumda gördüğün gibi. Aşağıda da dikkat edersen bazılarında fast travel açık, bazılarında değil. Çünkü her bölgede 3 kademe götürebiliyorsun o bölgede yaptıklarını.
Hı. Hı hı.
Her bölgenin kendi %100 tamamlanma şeyi var yani. Bunun 3'te ikisini yaptıktan sonra şey açılıyor.
Fast travel açılıyor.
Hızlı fast travel açılıyor.
Hı hı.
Bunlar da işte burası dövüşlü bir yer.
Hı hı.
İşte farklı farklı aktivitelerin olduğu yerler var o ikonlarda, onu gösteriyor.
Ben ilk başta dedim ki ya siz deli misiniz lan? Yani şimdi oradan oraya gideceğiz de bana niye fast travel yaptırmıyorsun dedim başta.
Hı hı. Hı hı.
Fakat şimdi abi sana gördün değil mi? Neredeyse şehrin bir ucundan bir ucuna bir rota çizdim kendime.
Evet.
Şimdi oraya doğru gideceğim. Sen de adamların bu işi nasıl çözdüklerini
Is it Fashion Week? Spider-Man seems to think so, debuting
Hı hı.
şaşıracaksın diye tahmin ediyorum.
an all-new black costume.
Şimdi bir kanat gibi şeyimiz var. Bir.
Evet.
But, dear listener, if this tiger has changed his stripes,
Ondan sonra böyle bir rüzgar tribününe
Hızlanma. Hı.
he is still very much a menace.
yakalandığım zaman, yakaladığınız zaman hızlanıyorsunuz
In a heated battle with the
Hı hı.
arkadaşlar. Ve inanılmaz bir hızla gidiyor zaten.
Spider-Man left Queens in shambles, destroying private property and making his problem
Daha hiç ağ bile atmadım gördüğün gibi. Arada sırada atıyorsun.
Evet.
everyone else's.
Ve ben özellikler içerisinde yolculuk kısımlarına çok fazla puan vermedim Onur.
His fight escalated, cascaded, and culminated in a chase on the East River with his partner,
Hı hı.
Yani daha çok dövüş kısımlarına falan, gadget'lara falan daha çok abandım.
Spider-Man Jr., joining the fray to create more chaos.
Burada daha da kontrollü gitmeni sağlayan ağ atışları,
Eyewitnesses are indicating they spotted a giant
Hı hı.
Spider-Man'in daha da hızlanmasını sağlayan şeyler de var.
lizard in the river. Let's hope it's not me.
Şimdi zaten yarısını geçtim.
Yolu yarıladın bu arada. Evet, 4
That would only prove my point.
Yarıladım.
kilometrede 2 kilometreye düştü.
Evet.
Rehabilitation is a myth, a fantasy, big joke.
Sol tarafta mesela yukarıya doğru giden buharlar görüyorsun mesela.
Evet.
Go away and come out the
Onlar da seni yukarı doğru fırlatıyor.
Hı hı.
Şimdi bir tanesini yakaladım.
revolving door. Nothing's changed, except they know what mistakes not to make next time.
Yani abi burayı gördükten sonra zaten şeyi anlıyorsun.
Call me cynical, but I'd rather be cynical and sick,
Neden dokuların o kadar da çok iyi olmadığını.
Hı hı.
Çünkü şu yolculuğu yapabilmek için muhtemelen onu
naive and deceitful. It's okay to
Evet.
yapmak zorundalardı.
admit that some people
Zorundasın.
Ha burada bu arada şey oldum burada, sıçtım
are just bad.
Yetmedi. Nefesin yetmedi.
diyelim.
<chuckles>
Nefes yani saçmaladım burada.
Hı hı.
Buraları lütfen göz ardı ediniz ama yine de ona rağmen yine de hızlı gidiyoruz.
Hı hı.
Bak burada iyice saçmalayacağım falan. Bak gördün mü?
Yok.
Binalar öyle çok da yukarıdan baktığında muhteşem.
Hı hı.
Ya da sana sorayım, sen ne düşünüyorsun? Benim gözüme battığı kadar sana batmamış olabilir belki de.
Abi Yok, beni o kadar rahatsız etmedi abi yani açık bir şey söyleyeyim hani, çok rahatsız olmadım.
Hı hı.
Gayet çok iyi, çok başarılı yani.
Aralardan falan geçiyorsun böyle.
Söyleyecek hiçbir şeyim yok abi şuna yani en fazla hani şey diyebilirim. Eskiden ilk Gran Turismo çıktığı zaman arabaların detay seviyesi bizi böyle çıldırtmıştı.
Hı hı.
Ya bu da bir devrim yapmış kendi içerisinde.
Bir de aşağıda hala trafik akıyor bak dikkat edersen yani.
Evet. Çok başarılı yani resmen bir şey gibi hani simülasyon gibi gözüküyor oyun.
Evet.
Olağanüstü çok güzel.
Ve bir uçtan bir uca gördüğün gibi gelmem yaklaşık bir işte bir dakika falan sürdü.
Hı hı.
Haritanın bir ucundan, yani New York'un bir ucundan diğer ucuna gelmem arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bak sana burada bir de şeyi göstereceğim.
Hı hı.
Hemen hızlı fast travel göstereceğim bir de. Ondan sonra biraz artık aksiyona gireceğiz.
Ya hani New York'u küçültmüşler falan desek ya öyle bir durum da söz konusu <laughs> değil. Hani daha yüz ölçümünü azaltmışlar desek öyle de bir durum yok.
Hı hı.
Şimdi buradan da önce bir gideyim. Ha burada bir de şey var. Mesela böyle haritaya dağıtılmış bir takım işler var.
Hı hı.
Onlardan birine denk geliyorum burada. Bu haritada gösterilmediği için de bunu gördükçe aldığım şeyler bunlar. Böyle robotlar var.
Hıı.
Bunları alıyorsun falan. Yani çok da önemli değil.
Look at that little face. Are those tiny stumps?
Bu arada Miles Morales tarafındayım. İki tane Spider-Man var ya.
Hı hı. Evet.
Yani Miles bak. Downtown Brooklyn'de biraz daha şey attı. Şimdi gel bir güzelce bir fast travel yapayım sana. Şöyle daha en uzağa götürdüm.
Hı hı.
Hop.
Yoh.
Bu kadar abi.
<chuckles> Wow. Abi yani teknik olarak muazzam gözüküyor.
Ya evet.
Başyapıt.
Kesinlikle yani. Ben böyle bir fast travel görmedim abi. Bir daha geri doğru gidelim. Ya şeyle falan karşılaştırıyorlar. Bu abi işte bak şu anda bende kontrol.
Ne oğlum ya? Muazzam.
Yani hem aslında böyle istediğin hızla bir yere ulaşmak çok kolay.
Hı.
Şu kanatlar sayesinde ve o hız tünelleri falan sayesinde.
Hı hı.
Hem de Fast Travel'da inanılmaz bu arada <laughs> şey gitti dur.
Olsun. Ya, Murat zaten şunu söylemek istiyorum sana.
Şey.
Ya, hani çok akrobatik hareketleri var.
Evet.
Ondan sonra bir görselliği muazzam. Hani zaten ve bu oyunda da yaptığın en iyi şey zaten yürümek değil, binalar arasında gitmek. Ve adamlar bunu hiç işkence haline getirmemişler.
Evet.
Yani en akışkan haline getirip rafine halinde oyuncuya sunmuşlar.
Evet abi.
Anlıyorum bunların içerisinden. Çok başarılı.
Kesinlikle. Yani buna kafa yormuşlar.
Hı hı.
Acaba daha hızlı nasıl hareket ettirebiliriz Spider-Man'i diye ve bunu çok güzel çözmüşler. Ben daha iyi çözeni görmedim bugüne kadar.
Hı hı.
Mesela şeyle karşılaştırılıyor yükleme süreleri. Forza Horizon, evet o da çok hızlı.
Hı hı.
Hemen hemen saniye bakımından aynılar ama bu oyunun yüklediği yoğunluk ile Horizon'ın yüklediğinin arası bambaşka yani.
Bambaşka canım.
Bak tekrar oraya geleyim.
Evet.
Tekrar yüklediğim yere geleyim. Şimdi yükler yüklemez arabalar falan bin tane şey geliyor abi.
Hı hı. Hazır yani.
Hazır yani hakikaten. Şurada tekrar izleyelim.
Hı.
Ya hiçbir şey pop-up da olmuyor yüklendikten sonra. Ya Forza Horizon da çok güzel yüklüyor ama ağaç falan yüklüyor en kötü.
Hı. Ya burada evet.
Sen abi hop, direkt başladık yani.
Çok iyi çözmüşler işi.
Yani. Gerçi çok trafiğin olmadığı bir yere yüklemişim ama yine de gidiyor işte yani.
Sorun değil abi yani. Biliyorsun öyle olduğunu onun.
Evet.
Hakikaten adamlar arkadaşlar bu konuda müthiş iş başarmışlar.
Hı hı.
Teknik bakımından, teknoloji bakımından falan oyun harika olmuş gerçekten. Ha, işlemediği bazı yerler var ama teknik kısmında hiçbir şey işlemeyen hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ha, bug var. Ben bug'a rast gelmedim şimdi, doğruya doğru Onur. Çok fazla bug görmedim ben. Bazen böyle iç içe geçen insanların falan videolarını gördüm şeyde, internette ama bana rastlamadı. Fakat iki kez çöktü oyun.
Hı hı.
Ben yaklaşık bir 20 saat, 25 saat falan oynadım oyunu. Bu oyun boyunca iki kez tamamen kapandı oyun.
Evet.
Fakat çok da geriye gitmedim. Hemen olduğum yerden tekrar devam ettim. Onun dışında teknik olarak oyun hakikaten yani muazzam olmuş ya.
Hı hı. Çok iyi gözüküyor. Evet.
Çok çok iyi olmuş. Hazır video varken de arada da durdurayım, sana açıklama yapayım.
Hı hı.
Oynarken zor oluyordu ya.
Evet.
Şimdi şöyle geçeyim bir. Onur, solda ve sağda 4 tane ikon var.
Hı hı.
Sağdakiler gadgetlar, soldakiler de yetenekler, Spider-Man yetenekleri.
Gadget, soldakiler de yetenekler.
Onlar böyle doldukça kullanıyorsun.
Hı hı.
Ve aynı zamanda tabii klasik ağ atma.
Hı hı.
Ondan sonra bu dodge meseleleri. Ama şu anda gördüğün gibi de bayağı da fazlalar yani.
Evet.
Şimdi en sevdiklerimden bir tanesi bir tane şey atıyor. Ortaya bir tane cihaz atıyor. Dört tarafı ağ fırlatıp herkesi belli bir merkeze topluyor.
Gördüm onu az önce.
Yani gördün.
Evet.
Ve sağda solda atılabilir şeyleri de alıyor onun içerisine.
Hı hı.
Müthiş güzel olmuş. Onu en çok kullandıklarım onlar. Ondan sonra herkese böyle seri ağ attı. Mesela şu mesela yine kullandık.
Hı hı. Çok başarılı abi o.
Evet, seri ağ attığı bir gadget'ı var.
Hı hı.
Böyle lazer gibi bir şey fırlattığı var. Shotgun gibi attığı bir tane var. Dört tane gadget'ı var zaten.
Hı hı.
Bu kullandığımda bir Spider-Man şeyi, yeteneğiydi.
Hı hı. Gene animasyonlar olağanüstü gene.
Hop. Evet.
Finishing'ler falan çok başarılı.
Vurdukça şu benim health bar'ının altındaki şey doluyor. Onlardan bir tanesi dolduğunda kendine iyileştirme yapıyorsun ya da özel bir şey vuruş yapıyorsun.
Hı hı.
Orada sana bırakmış. Sağ tarafta yukarıdaki sarılar benim ağlar.
Hı hı.
Kaç tane ağ atabildim? Bayağı yükselttim gördüğün gibi.
Evet.
Bunun görünmezliği var. Onun altındaki mavi o. Bir de şu anda hiç kullanmadığım iyice ultisi var.
Hı hı.
Yani çok akışkan. Aslında çok da uzak olmadığımız şeyden, yani diğer önceki Spider-Man'lerden çok da uzak olmayan bir oynanışı var aksiyon olarak.
Hı.
Nasıl gördün sen?
Yani, gene şey abi, hani, oyundaki bu seyahatteki akışkanlığın aynısını Combat'ta devam ettirmişler yani. Sen oynarken en azından benim orada gördüğüm kadarıyla herhangi bir saçma sapan, evet birkaç kere boşa falan saldı ama hani bir böyle kontrol kaybı, ne yapacağını bilmemezlik falan filan olmadan böyle takır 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 girdin gittin ki ilk oyun da oldukça bu konuda başarılı zaten.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunu devam ettirmişler.
Recharge and take off here.
Evet.
Hı hı.
Belki artık bundan vaz mı geçilmeli diye de bir yandan düşünüyorum. Hani bu ta Batman zamanından beri Rocksteady'den evet süregelen bir şeyi var, aksiyonu var.
Rocksteady'nin getirmiş olduğu bu akışkan. Hı hı. Hı hı.
Acaba artık yavaş yavaş terk mi etmek lazım bunu diye de bir yandan da düşünüyorum.
Hı hı.
Ha eğlenceli mi? Çok eğlenceli oynarken. Bir sıkıntısı yok yani. İyi de çözmüşler ama yeni bir aksiyon yaşıyormuş şeyi vermiyor.
Hı hı.
Bir deneyim olarak çok da farklı bir deneyim vermiyor bu arada. Onu da çok net söyleyebilirim.
Hı hı.
Belki bundan sonraki Spider-Man'lerde biraz daha farklı olaylara gidebilirler. Ne yapabilirler onu da bilmiyorum ama alıştık yani, tamam mı?
Hı hı.
Kaçıncı oyun bu? Batman, 4 tane Batman oynadık. 2 tane Spider-Man <laughs> oynadık falan.
Hı hı.
Hani o tam adam vururken dodge yap.
Counter falan. Hı hı.
Sen şey vur, kick vur. Ondan sonra falan gadgetları kullan.
Peki abi, burada bir sorun var.
Biraz biraz değişse iyi olur yani. Buyur abi.
Şimdi hani ilk oyundaki bölgelerde yapacağın görev çeşidi 3-4 görev çeşidi falan vardı. Hani adam döv, eşya çıkart, bilmem ne yap falan, çok sınırlıydı ve bu böyle hakikaten birebir modellenmiş New York içerisinde hep aynı işi yapmaktan sonra bir zaman sonra hani o görevler artık ilgin azalmaya başlıyordu.
Evet. Hı hı.
Daha böyle hikayeye gitmeye başlıyordu. İşte bu oyun peki bu ara görevleri içerisinde haritada seçmiş olduklarında bu havuçlar iyi midir? Çeşitliliği var mıdır? Yoksa gene onlar hani 2-3 tane tip görev var, ana tip görev var.
Birazdan bahsedeyim ondan.
Orada Heh, okey, tamam.
Çıkış şeylerinde. Çünkü oyunun hakikaten bence zayıf oldukları yönlerden bir tanesinden bahsettin sen şu anda.
Hı hı.
Onları bir aksiyon daha göstereyim.
Hı hı.
Biraz da şeyden bahsedeyim. Puanları nelere veriyoruz ondan bahsedeyim. Sonra da senin sorduğun soruya cevap vereceğim. Evet, şimdi burada da biraz gizliliğini göstereyim adamın.
Hı hı.
Ondan sonra biraz da şeylerden bahsedeceğim. İşte menülerde nelere yapıyoruz.
Hı hı.
Abi oyun şöyle. Önce bir tarıyorsun etrafı. Hangisine vurmak safe'tir, hangisine vurmak seni açığa çıkartır.
Hı hı.
Onu öğreniyorsun. Ondan sonra da gizlice vuruyorsun şimdi. Oraya geleceğim, basacağım. Mesela onu almak safe yazdı. Dikkat ettin.
Hı hı. A, vay!
Onu aldın.
Hı.
Bir tane daha bakıyorsun. İşte bunlar ikisi de birbirine bakıyor.
Danger. Heh.
Bunda bir sıkıntı yokmuş. Bunu hemen aldık. Sonra tekrar kaçtık. Efendim.
A, çok taktiksel.
Bunlar birbirinden ayrıldılar.
Beğendim bunu.
Ama hala birisi onu görüyor.
Hı hı.
Ha, şurada da bir adam varmış.
Evet.
Onu da alalım. Dediğim gibi bu görünmez oluyor bu. Miles Morales. Onu da alayım. Hop. Merhaba. O da gitti. Ondan sonra da bunu da alayım.
A, tek kaldı pahalı.
Şeklinde gidiyor.
Çok iyi, çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Evet, istersen tamamen böyle de gidebiliyorsun ama bir kere gördüler de mi şey yok.
Öpüyorlar.
Hani Batman'de bir kere görünce bir yere saklanınca tekrar seni unutuyorlardı ya, bunda yok.
Bunda yok. Peki bir şey soracağım.
Böyle bir ses çıkartıyorsun. Biri o tarafa gidiyor.
Heh.
Sen hemen biniyorsun kafasına.
Şey midir? Yetenekler arasında bu böyle özellikle bu taktiksel görünmezliği açıp böyle yetenekler artıyor mu?
Yok.
Ha, bu standart.
Yok. Evet, bu standart bunun hakikaten.
Hımm. Hı hı.
Gizli daha da gizli daha da iyileştiren şeyler, yetenekler en azından Miles Morales. Ha belki şey de olabilir. Ona bakalım birazdan. Çünkü ikisinin de birden birazdan göstereceğim.
Hı hı.
Skill puanları nasıl dağıtıyorsun. Ben ikisinin puanlarına çok fazla vermediğim için şu an için öyle bir şeye denk gelmedim ama aralarında olabilir.
Hı hı.
Ona şimdi net ne cevap veremeyeceğim sana.
Okay.
Gördüler. Görünce de artık bir daha iflah olmuyorlar artık.
Hadi artık dalacaksın.
Dalacaksın oraya. Hop aşağı. <coughs> Bu çok güzel bir şey ya. Bu hakikaten harika.
Evet, bu çok Bir de bunu izlemesi de keyifli.
Evet.
Evet.
Böyle de lazer atan var işte.
Hı hı. Sadece, yani bizim alıştığımız Spider-Man'den çok fazla teknolojik.
Değil mi? Evet.
Evet, çok teknolojik yani, hani, onu söyleyebilirim.
Evet. Evet.
Yani alıştığımız Spider-Man biraz daha, hani, hardcore savaşır. En azından benim takip ettiğim çizgi romanlar öyle.
Evet.
Belki bilmem ne evrenindeki bilmem nesi bambaşka seviyede olabilir de ama hani Eh.
Doğru. Artık nerelere gitti Spider-Man olayı yani.
Ondan sonra o yüzden çok çok şey teknolojik gelen bazı yerleri var bana tabii ki ama hani bu da ama oyuna çok keyif katıyor bu arada bu teknolojiler de tabii.
Şimdi ara görevleri, yan görevleri daha doğrusu yaparak oyundaki bu haritanın üzerine dağılmış olan ufacık ufacık görevleri, görev bile diyemeyeceğim etkinlikleri yaparak bir takım şeyler kazanıyorsun.
Hı hı. Hı.
Partlar kazanıyorsun.
Hı hı.
Onları da burada ve tokenlar kazanıyorsun. Onları burada gelip harcıyorsun. Suitler var harcadığın. Şu burada güzel bir tarafı, bunu harcamak için mesela o kaynaklardan çok az kullanmanı izin vermişler.
Hı hı.
O güzel olmuş. İstediğini açıyorsun. Çünkü şimdi Suite'deki de aynı şeyle açıp giysi de aynı şeyle açınca tabii insan önce buna gidiyor.
Tabii. Geriye bir şey kalmaz. <chuckles> Hı hı.
O yüzden onu çok küçük miktarlarda açmana izin vermişler.
Hı hı.
O güzel olmuş. Bu Spider'ların özellikleri. Damage, işte health'i, fokusu, efendim gördüğün gibi traversal, yani hızlı gitmek konusunda hiçbir şey yapmamışım.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Öbürlerine abanmışım.
Hı.
Damage'ini gittikçe arttırıyorsun. Böyle her birinin böyle ufak bir şeyi var, ağacı var ama yani çok dallanıp budaklanan bir şey değil.
Evet.
Health'te de böyle.
Şimdi gadget'larda da o sağ tarafta, sağ altta gördüğün şeyler burada.
Hı hı. Evet.
Yine aynı şekilde. Bak, tech part var, rare tech part var mesela.
Hı.
Bunları aldım bir tanesini. Bunlar ortak havuzda kullanıldıkları için bu suit, suit tech ve gadgets, onların hangilerine vereceğine dikkat etmen lazım.
Ha. Okay.
Sadece burada öyle bir trick var. Ve bir de tabii şeyimiz var. Şunu neymiş? Concussion Burst'muş. Bu da skill'lerimiz abicim. Şimdi Miles Morales'e ayrı ağacı var.
Hı hı.
Ondan sonra bizim Spider-Man'in ayrı ağacı var. Bir de ikisinin birlikte oldukları ağaç var. Yetenekleri level atladıkça aldığın skill pointleri de burada istediğinde kullanıyorsun. Ben gördüğün gibi ikisine abandım.
Evet.
Aksiyonda birlikte olduklarına çok fazla gitmedim. İşte belki birlikte olduklarında şey olmuş olabilir.
Hı hı.
Biraz daha gizlilik için sonradan bir şeyler ortaya çıkıyor olabilir. Gösterirsem şimdi aldım mı videoda? Almışım.
Hı hı.
Gördüğün gibi çok fazla bu konuda şey yapmadım. Ama burada ikonlardan anladığım kadarıyla da çok fazla gizlilik olayına yok.
Bir şey yok gibi yok. Hı hı.
Zaten gizli olma, görünmezlik sadece Miles Morales'te var.
De var. Hı hı.
Diğerinde yok.
Peki şey, hani bu karakter geçişlerini ne sık yapıyorsun?
Ha, şimdi gelelim oralara. Şimdi gelelim önce bir hikayeye arkadaşlar. Hikayede ben yani aslında neden iki tane Spider-Man olduğunu anladım ama gerek görmedim. Yani bu oyunda iki tane Spider-Man olması oyuna pek bir şey katmıyor. Ana hikayedeki bir takım şeyler için ikinci bir Spider-Man olması gerekli. Fakat iki tane Spider-Man olmasının bir artısını oyuna bence koyamamışlar. Yani bir onun geçiyorsun, onun yan görevleri var, öbürünün yan görevleri var.
Hı.
Fakat bu yan görevler de aslında çok zayıf olur.
Hı hı.
Demin söylediğim şeyler o. Haritada yapılan işler zayıf işler. Yani çok seni yani çok gerçekten yan etkinlik, tamam mı?
Hı hı.
Etkinlik yani, görev bile diyemiyorum.
Evet. Hı hı.
Side quest'lerin bırak, oyunun kendi ana hikayesi bile bence ilk oyundan zayıf kalmış.
Hı hı.
Özellikle boss savaşları, karşına çıkan ikonik düşman sayısı, villain sayısı bunda bayağı az.
Hı hı.
Öbür oyunda <clears throat> neredeyse 5 saatte bir falan bir tanesine rast geliyorduk.
Evet, çıkardı.
Zaten 5 tane bildiğim kadarıyla şey vardı orada.
Villain vardı.
İkonik düşman vardı.
Hı hı.
Burada ise oyunun ben %70'lik kısmını bitirmiş olmama rağmen sadece iki tane boss savaşına girdim. Ve bir tanesi de çok kötüydü.
Hıı.
Yani Diğeri de ortalamaydı. Çok da iyi tasarlanmamıştı aynı zamanda bu boss savaşları.
Hı hı.
Yani bunda boss savaşı önemli çünkü hani ana düşman olmayınca kahraman olmanın da bir anlamı olmuyor yani.
Tabii.
Buradaki adamları çıtır çerezi döv dur.
Aynen. Ne olacak bunlar foot soldier'lar. Hı hı.
Aynen ya, bunları dövmenin bir şeyi yok. Orada ben oyunu zayıf buldum.
Hı hı.
Yan görevler çok zayıf. Etkinlikler her biri bir 2-3 dakikanı alan şeyler.
Hı hı.
Etkinlik işte bu da bir etkinlikti mesela, Crime Stopped yaptım. Burada oyun zayıf kalmış.
Hı hı.
Fakat oyunun ana görevlerini anlatış şekli biraz daha şeye Uncharted'a yaklaşmış. O da hoşuma gitti.
Hı hı.
Daha güzel anlatmışlar şeyi. Görevleri. Ana görevlerdeki olaylar böyle sinematik olsun, kovalamacı olsun vesaire, bu tür şeylerde daha başarılı bir iş çıkartmışlar.
Hı hı. Hı hı.
Bayağı Uncharted keyfi aldım ben.
Hı hı.
Fakat ana görev dışında kalan her şey de tırt. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Ve ana görevin kendisi de yani kişiden kişiye değişir ama bence ilk oyundaki ana görevler daha iyiydi.
Çok başarılı değil.
Oradaki karşına çıkan düşmanlar da çok daha iyiydi.
Hı hı. Anladım. Peki, şunu soracağım. Bence en kritik sorulardan bir tanesi. Bu oyunu bitirecek misin?
Tabii ki.
Ha, ya, okay. Bu çok önemli bence.
Tabii tabii.
Yani evet, hani iyisiyle kötüsüyle, gelişmesi gereken yerleriyle falan, bu oyunu bitirmekle alakalı bir motivasyonun hâlâ seni koruyor.
Hı-hı. Kesinlikle. Hatta şunu da söyleyeyim.
Hı hı.
Şey de platinlemek de kolay bir oyunu.
Hı hı.
Belki ilk platinlediğim oyun bile olabilir yani.
Olabilir diyorsun. Anladım.
Yani çünkü etkinlikleri yapmak kolay olduğu için oyunda.
Çıtır çerez gidiyor.
Çıtır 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 yaparsın. Hatta oyun çıktıktan 48 saat sonra platin kupalar paylaşılmaya başlandı.
Anladım.
Yani oyun zorlamamış o konuda seni.
Peki.
Evet.
Ya elinde bir hakkın olsaydı geliştiricilerin işte toplantısında falan filan önemli değil ne oldu ama bu oyunun nesini değiştirmek isterdin? Veya daha fazla geliştirmek isterdin?
Abi çok boss koyardım. Çok daha fazla boss koyardım.
Hı hı, daha çok boss koy.
Boss savaşı koyardım.
Hı hı.
Yan görevleri özellikle yapardım. Yani iki tane Spider-Man koymuşsun ama bu iki Spider-Man neden var? Dediğim gibi ana görevde olması gerektiği konu dışında bir anlamını bulamadım yani ben.
Hı hı. Anladım.
İki tanesi, iki Spider-Man'in bir sinerjisi yok. Hani beraber çıktıkları görev sayısı çok az.
Hı hı.
Ayrı ayrı takılıyorlar. Ayrı ayrı takılıyorlar ama ayrı ayrı hikayeleri de yok denecek kadar şey ana görev dışında.
Hı hı.
Oraları zayıf buldum. Teknik kısımlar çok güzel ama oyun tasarımı, hikayeler falan, hikaye tasarımı falan biraz daha sanki çalışılabilirmiş diye hissettim.
Anladım. Şu beni üzdü sadece. Ya hani biz seninle Spider-Man'i de incelemiş miydik hatırlamıyorum ama oynarken aramızda konuştuğumuz zaman ilk Spider-Man'i hani görev çeşitliliğinin ve çok tekrara düşmesinden dolayı ben dem vurmuştum. Bir sıkıntım olduğunu söylemiştim genel itibariyle.
Hı hı.
Anlattığın kadarıyla aslında onun üzerine koymayıp hatta biraz da geri gitmiş gözüküyor.
Bence öyle, evet.
Evet, bu hani bir açık dünya oyununda benim en son isteyeceğim şeylerden bir tanesi. Çünkü hani açık dünyayı o bir sürü çeşitlerin görevlerin çeşitliliği, yapacağın işte aktivitelerin farklılığı, eğlencesi falan. Hem bunların sayısını az tutmak, hem bunların çeşitliliğini az tutmak, hem de bir de boss savaşlarına bu kadar yer vermeyerek veya daha düşük seviyede yer vererek de hani o aslında tatmin duygusunu, havucu iyi kullanamamıştı anlıyorum anlattıklarından.
Hı. Evet abi.
Hı hı.
Daha üzerine daha fazla düşünmeliymiş bence o kısım ama tabii teknik teknoloji anlamında büyük vakiti de o almış bana sorarsan.
Hı hı. Hı hı.
Çok akıcı bir dövüş sistemi var.
Hı hı.
Dünyanın kendisi çok akıcı.
Evet.
Hikayede tamam okey. İşte yan görevler falan yani bütün bir paket aslında. Biz şu anda bu daha nasıl daha nasıl iyi olabilir diye aslında konuşuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa şu anda oyunun kendi başına paketin içerisinde bir dert yok yani.
Okay.
Al bunu çok keyifle 25 saat falan oyna. 30 saat oyna neyse. 30 saatten de yukarı çıkmaz ama yani platinlemesi de kolay olduğu için.
Yok zaten hala zaten Evet. Bitirme motivasyonu hala varsa zaten o yüzden sormuştum onu.
Evet.
Çok önemli zaten bu. Esas hikâye orada başlıyor oyuncu nezdinde.
Evet. Kesinlikle. Ya paket şu anda çok güzel.
Hı hı.
Daha da nasıl güzel olabilirmiş aslında onu konuşuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hikaye kısmını keşke biraz daha iyi yapsalarmış. İki Spider-Man hakkını verselermiş diye düşünüyorum ben.
Evet. Güzel. Evet.
Evet Onurcuğum.
Evet.
Yani güzel bir kapanış yaptı. Sony bu sene iyi geçirmedi ama iyi bir kapanış yaptı. Bence kesinlikle bu da Game of the Year adayıdır.
Hı hı.
Ha, benim adayım değildir. <laughs> Ama aday olacak kalitede.
O ayrı. Hı hı. Okay, gayet net oldu.
Evet. Bu güncellemede bu kadar.
İyi bakalım o zaman hocam. Peki arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz.